Kelime öğrenemiyor musun? Öğrendiğin kelimeleri hemen unutuyor musun? Kelime videosu ayağına geldi. Önemli yollardan birisi okumak ve dinlemek. Hocam ne mi okumalıyım? Herhangi bir şey okuyabilirsin. Eğer sporla ilgileniyorsan spor dergilerini, film izlemeyi ya da dizi izlemeyi seviyorsan onların altyazılarını, şarkı dinlemeyi seviyorsan şarkıların sözlerini ya da test çözerken karşılaştığın bilmediğin kelimeleri öncelikle bir not defterine yazıyorsun. Günde en az 8 tane kelimeyi bu şekilde not defterine yaz. Sonra o kelimelerin anlamlarına sözlükten bak ve o kelimelerle bir cümle oluştur. Cambridge ve Oxford'un sözlüklerini öneririm. Çünkü onlarda İngilizceden İngilizceye çeviriler var. Bir kelimenin İngilizce açıklamalarını kavrayarak aslında daha fazla kelime de ezberlemiş olursun. Baktığın kelimenin bütün formlarını ezberlemeye çalış. Örneğin beautiful kelimesi. Şimdi beautiful bir sıfattır. Bunun isim hali beauty, fiil hali beautify, zarf hali ise beautifully. Bakın bir yerine aslında 4 tane kelime öğrenmiş oldunuz. Dinlemek. Yazdığınız kelimelerin telaffuzlarını sesli sözlükten dinleyin ve daha sonra kendiniz tekrar edin. Kendi sesinizi kaydedin ve dinleyin. Doğru telaffuz ediyor musunuz, edemiyor musunuz diye kontrol edin. Bu şekilde o kelimenin doğru telaffuzunu da öğrenmiş olacaksınız. Unutmayın, eğer kelimeyi doğru telaffuz edemezseniz karşıdaki kişi sizi anlayamayacaktır. Flash kartlar oluşturun ya da kelimeleri telefonunuza yazın. O kelimeler her zaman yanınızda olsun. Yürürken, otobüsteyken, müzik dinliyorken artık ne yapıyorsanız kelimelere sık sık bakın. Etrafta gördüklerinizle o kelimeleri bütünleştirmeye çalışarak cümleler kurun. Örneğin yürüyüş yapıyorsunuz ve hava çok güzel. Gökyüzüne baktınız ve "The sky is beautiful today." Hava bugün çok güzel dediniz. Bakın artık o kelimeyi günlük hayatta kullanmış oldunuz. Ve o kelimeyi unutmanız artık daha da zorlaşacak. Kelimeleri eş anlamlarıyla beraber öğrenin. Örneğin I feel angry, kızgınım dediniz. Onun yerine I feel irritated, I feel furious, I feel frustrated, I feel cranky gibi kelimelerde bunlar da eş anlamları, bunları da kullanabilirsiniz. Bu şekilde yine bir tane değil 5 tane kelime öğrenmiş olacaksınız. Bir kelimenin birden fazla anlamı olabilir. Tek bir anlama takılıp cümle içerisinde sadece o anlamının kullanılmayacağını bilin. Örneğin play kelimesi. Normalde play oynamak demek ama play the piano, play the guitar dediğimizde piyano oynamak, gitar oynamak değil, piyano çalmak, gitar çalmak demek. O yüzden kelimeyi direkt sözlük anlamıyla değil de cümle içerisindeki anlamıyla özdeşleştirmeye çalışın. Tek başına yüzlerce kelime ezberleyip onları bir hafta sonra unutmak yerine günde belirli sayıda kelimeyi bu yollarla ezberleyip sık sık tekrar ederseniz o kelimeler aklınıza kazınacaktır, emin olun. Bir de gece yatmadan önce yazdığınız kelimelere kesinlikle bakın ve sabah kalkar kalkmaz o kelimeler hala aklınızda mı diye hemen bir tekrar edin. Emin olun birçok kelimeyi hatırlıyor olacaksınız. Evet, şimdi bu yöntemleri deneme sırası. Hemen deneyin ve yorumlarda bunun işe yarayıp yaramadığını söyleyin.
Umarım bu video faydalı olmuştur. Umarım kelime ezberlerinizde faydalı olur. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.